Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bug'la karşınızdayım. Bir gizem videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Brawl Pass almıştık. Öncekinin bir önceki videoda şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar Brawl Pass'in buraya geldikten, şuraya geldikten sonra gördüğünüz üzere orada Spike'ın bir hırkası olduğu görünüyor. Spike'ın yani içinde başka biri var arkadaşlar. Bu birinci gizemli arkadaşlar. Ve ikinci gizem arkadaşlar. Şuradan savaş günlüğünden geliyorum. Ve buradan tekrarını gösteriyorum. Arkadaşlar burada çok büyük bir şey oldu. Şimdi gösteriyorum. Orada bir internet kasıyor, ondan biraz şey yapıyorum. Şimdi buradan buralarda değil aslında da biz gene izleyelim. Burada atamıyorum topu. Şimdi bundan burada mıydı ne? Galiba burada değildi de. Aynen burada değil, ikinci şeydeydi. Şimdi gelene kadar biraz izleyelim arkadaşlar. Zamanınızı almazsam. Burada ayarlamaya çalışıyorum. Oradan gol atmaya çalışıyorum ve Colt oradan tutuyor. Çok sinir oluyorum. Şimdi buradan bir golü atalım. Evet, attık. Orada da ben attım. Şimdi arkadaşlar asıl yer burası. Şimdi birazdan bekleyin. Şimdi benim ultim açık ya, birinci seviyedeyim. Gördüğünüz üzere bakın. Gördünüz değil mi? Videoyu tekrar geri sarın. Orada Shelly bana ulti atıyor. Gene kastı. Orada. Bende de kasmıştım. Shelly orada bana ulti atıyor. Ulti attıktan sonra tam orada ben ultimi basıyorum ve hiçbir şekilde level atlayamıyorum arkadaşlar. Bunu Supercell yetkilileri lütfen düzeltsin. Çünkü bu yani kötü bir şey yani. Kötü bir şey değil mi sizce de? Böyle tam ulti atarken sen şey yaptın. Bir de aksesuar attın. Şeyin olmadı. Ondan sonra işte olmadı. Ve de arkadaşlar kulüplerden buradan liderlik tablolarında kulüplerde arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane bir kulüp göstereceğim ve bu kulüp sıfır. Yani sıfır üyeli ama milyonlarca kupası var.
Birazcık geride diyecektim. Çıkmış. Evet, çıkmış. Çıkmış şeyden arkadaşlar. Yoksa buradaydı yani. Hemen buradaydı. Yani hemen yani şuralarda bir yerdeydi, çıkmış. Demek artık şeyinden dolayı olmamış. Bu arada arkadaşlar Lou'yu alacağız. Lou'yu yani hızlıca biriktirmeye çalışıyorum. Özellikle güç puanlarını hemen Lou'ya verip hemen böyle Lou'yu hemen böyle seviye atlattırmaya çalışacağım. Şu an 13 kademe var Lou'yu almama. Ondan sonra burada bir görevlerimiz var. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepiniz izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen Supercell yetkilileri lütfen bu bug'u düzeltin. Tamam bak bu gizem şeyinden şu şey yani Spike'ın hırkasının olduğu tamam. Ama Supercell yetkilileri lütfen ama lütfen bakın lütfen o bug'u düzeltin. Şimdi arkadaşlar hepiniz hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.